Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere torrent nasıl hızlandırılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar direkt girelim. Torrentinize girdiğinizde bu ayarlar, yani direkt ben böyle buraya gireyim. Bunlar 20 böyledir. Arkadaşlar bunları 2500 yapıyoruz. Bunu 50, bunu da 500 yapıyoruz. Sonra geçmişe gelip buradan bunu doğru yapıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bulalım. Nerede bu? Arkadaşlar evet. Bu da arkadaşlar size 15'tir. Bunu 20 yapıyorsunuz. Ayarla diyoruz. Uygula diyoruz. Tamam. Arkadaşlar bunu uygula yapın. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim yani kendi hızınıza da bağlı, internet hızınıza. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 800'lere çıktı. Hala da çıkmaya devam ediyor. Neyse arkadaşlar, bu kadardı torrent hızlandırma. Bir de nasıl hızlandırabilirsiniz? Burada bunlar yani nasıl diyeyim şimdi size. Burada izleyici koyduğunuzda direkt hızlandırır. Bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah yardımcı olabilmişimdir.